Adem hocam, Allah'ın varlığı ile ilgili tartışmalar bugünlerde neden bu kadar büyüdü?
Sor gelsin. Çünkü Allah'a uzaktan baktık, onu küçük, kendimizi büyük gördük de ondan hocam.
Nasıl yani hocam?
Bak sana bunu bir hikayeyle açıklayayım. Bir gün bir çocuk babasına "Baba, Allah ne kadar büyük?" diye sormuş. Babası bu duruma göre değişir diye cevap vermiş. Çocuk daha da meraklanmış ve tekrar sormuş. Nasıl yani baba? O anda gökyüzüne bakan baba bir uçağı göstermiş ve çocuğa sormuş. Sence bu uçak ne kadar büyük? Çocuk çok küçük. Hatta zar zor görüyorum demiş. Daha sonra babası çocuğu alıp havaalanına götürmüş ve bir uçağın önünde durmuşlar. Baba tekrar sormuş. Şimdi bak bakalım uçak ne kadar büyük? Vay, çok büyükmüş diye çocuk yeniden cevaplamış. Baba oğluna dönerek şöyle demiş. Nasıl ki dünyadaki cisimlerin büyüklüğünü anlamak için onlara yakından bakmamız gerekiyorsa, Allah'ın büyüklüğünü tanımak için de onu yakından tanımak gerekir. Yani onun büyüklüğü bir nevi bizim ona olan mesafemize bağlıdır. Ve bu da bizim onun hakkındaki görüşümüzü etkilemektedir. Sözün özü hocam. Şimdi kainata ve onun içindeki muhteşem düzene bir bakın. Şu videoyu çektiğimiz kameranın dahi tesadüfen oluştuğuna kimseyi ikna edemezken, şu koca kainatın tesadüfen oluştuğuna inanmak hiç akıl kârı mıdır? İşte siz Allah'ı bu pencereden tanımaya çalıştıkça o sizin hayatınızda bir o kadar var ve bir o kadar da büyük olur. Şu anda Allah'ı böyle göremiyorsanız kainata biraz daha yakından bakmanız gerekebilir. Ve bu şekilde Allah'a ne kadar yakınlaşırsanız aksini iddia edenlerin iddiası da bir o kadar küçülür.